Bu sene balık sezonu bir Eylül'de açıldı. Şu an tezgahlarda balık bolluğu var. Haliyle fiyatlarda düşüş yaşanıyor. Peki vatandaş ve esnaf bu konu hakkında ne düşünüyor? Hep birlikte öğrenelim.
Hamsinin mevsimi başladı. Günde iki tır hamsi geliyor. Hamsi vatandaştan bizim isteğimiz hamsiyi haftada en az bir kere tüketsin. Hamsi kırk liraya düştü. Duyan duymayana söylesin. Komşusuna dahil alsın.
Çok güzel bir şey. Vatandaşın balık yemesini öneriyoruz. Fiyatlar da düşmüşken herkes balık yesin. Balık demek sağlık demek. En doğal yiyecek. Yani bunlarda ilaç yok, katkı yok, herhangi bir şey yok. En doğal olan bir şey. Besin değeri de yüksek. Herkesin yemesini tavsiye ederiz. Havaların soğumasına bağlı. Havalar zamanında soğursa balık göç etmez. Göç etmediği zaman fiyatlar uygun olur. Ama balık hava soğumasa balık göçmek zorunda kalır. Soğuk suyu sevdiği için Rusya tarafına gider. O zaman da fiyatlar ister istemez yükselecektir tabii ki.
Bu sene bu itibaren gerçekten fiyatlarımız çok çok düştü. Normalde geçen sene palamudan başlamıştık ama bu sene hamsi veya istavrit'ten başladık. Ve geçen seneye nazaran fiyatlarımız gerçekten yarı yarıya düşük. Mesela geçen sene hamsi altmış yetmiş liraydı, şu anda kırk liraya veriyoruz.
Bu sene kays- balıklarda hamside bolluk var diyor. Palamutta bu sıkıntı var, palamut gelmedi diyor. Hamside ben bu sahne mi diye sordum. Hayır dedi, yeni geldi taze hamsiler dediler. Çok mutlu oldum. Giderken götüreceğim.
Hamside bolluk var. Palamudun olmayışı hamsiye yaradı. Hamsinin bol olması fiyatları da tezgaha yansıyor. Bu sene palamudu ilk baş açılışta elli altmış lira civarından açtık. Şu an fiyatlar kırk lira civarında dönüyor. kırk elli lira arası döner.
Hamsi kırk lira diyor. İyi olur mu ya? Gariban var. Yetim var. Onları şey etmek lazım, düşünmek lazım yani.
Ya bu her zaman söylenen bir şey. Balık çok ucuz. Ucuzlayacak diyor ama sonbahar geliyor, balık yemeden kapatıyoruz yani. Ya bir sefer yiyoruz ya iki sefer yiyoruz. Yani bence uygun değil yani. Her tarafımız deniz. Daha uygun da satılabilir. Yani biz memnun değiliz şu anda balık fiyatlarından ve yaz boyu da hiç düşmüyor. Bu fiyatta kalır bu. kırk liradan aşağı inmez hamsi. Şu anda kırk lira. E, sürekli yemek gerek. En azından haftada bir yememiz gerekiyor ama yiyemiyoruz. Ayda bir sefer yiyoruz yani.
On numara bir hamsi. Vatandaş yiyor maşallah. Vatandaş.